Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, efendim, ülkede her gün özellikle popüler bölgelerde ev kiralarının çok yüksek olarak arttığını görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz vatandaş olarak?
Valla e, vatandaş olarak da ben özellikle ben Antalya'da çok üzülüyorum ben. Bak on beş sene önce geldim buraya, kiralar çok iyiydi ama bu dışarıda yabancılar getirdi, evler sattılar buraya falan, sattılar falan söyleyeyim. Kiralar çok pahalı. on beş yirmi milyara veren kira var. sekiz milyar veren kira var. dokuz milyar var kira var. Ama yazıktır bu millete. Bu halka çok yazıktır.
İnsanlar aldıkları maaşları kiraya denk gelmiyor. Nasıl yapacaklar?
Valla o da başımızdaki adam düşünecek. Bu milleti mahvetti. Bak ben burada oturmuyorum. Bak ben burada dairem var. Bak geldim ben burada dairem satıyorum gidiyorum ben. Şimdi burada geçim çok zor.
Ne kadara sattınız mesela daire?
Daha, daha satmadım. Emlakçıya verdim ben.
Ha, ne kadar istiyorsunuz mesela?
Ben e, iki üç yüz.
iki üç yüz. Yani bundan bir sene önce olsa ne kadar olurdu?
E, bir sene önce olsaydı e, üç yüz dört yüzdeydi.
üç yüzdü.
üç yüz dört yüzdeydi. Ama bu hakikaten bu millete çok yazık oldu.
Neden bu kadar fırsatçı bir toplum haline geldik?
Nasıl oldu bir söyleyeyim size. Yani dışarıda insanlar getirdi buraya falan söyleyeyim. Mesela bina burada beş yüz liraydı zaman onlara veriyor bir buçuk trilyon, iki trilyona veriyor, üç trilyona veriyor. Mesela adam kirayı, kirayı on beş lira istiyor. Dışarıda gelen adamlar yaptırıyor bunlar. Suriye'den geldiler, Irak'tan geldiler, bilmem nerede geldiler.
Rusya'dan geldi, Ukrayna'dan geldi.
He, he, geldiler. Her tarafı doldurdu burası. Yazık oldu. Ha.
Yani bugün bir asgari ücretli, bir emekli mesela aldığı maaş kiraya denk gelmiyor.
Ha ben bugün aha, emekliyim. Ben altı buçuk milyar maaş alıyorum. Ben gidip kira soruyorum, ben soruyorum kira diyor ki dokuz milyar on milyar. Sen ver, ben diğeri nerede, iki milyar nerede getireyim, üç milyar nerede getireyim ki vereyim kira? E ben doğal gazım var, e, tüpüm var, efendim söyleyeyim elektriğim var, telefonum var, şu var, mutfak var.
Mutfağın var.
Nereye geçim yapacağım? Hırsızlık mı yapayım? Adam mı söyleyeyim ben?
Ekonomik olarak uçuyoruz diyorlar.
E bu zaten uçuyor. E uçuyor. Adam verdi yüzde otuz emekliye zam. Yüzde seksen her şey tarafa zam geldi.
Evet.
He.
Seçimlerde bir değişiklik görüyor musunuz?
Vallahi onu bilemem. O hak bilecek. Benim gözümde de deşecek. Ama yine o, ben peki halka güvenmiyorum da. Adam gelse bu vallahi
Evet.
vallahi ben açıkça söyleyeyim. Ben efendim söyleyeyim. Daha daha millet hep uyandı. Millet hep uyandı. Millet hep uyandı. Ama bak ben ben C H P'liyim ben açıkça söyleyeyim. Ben C H P'ye veriyorum ben.
Evet.
Ben partide e, siyasette işim yok benim. Seçim zaman gelir, oyum gidelim kulağım çıkayım gelirim ben. Siyasette benim işim yok.
Ama e, ciddi bir şekilde millet kira artışlarının altında eziliyor.
Eziliyor. Eziliyor. Eziliyor. Tam eziliyor.
Hele yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz değil, yüzde seksen eziliyor. Yüzde seksen eziliyor.
Zam yüzde otuz kiraya, yüzde üç yüz, yüzde beş yüz kiralara
Ha şu anda ben burada kiram var bir milyar altı yüz veriyorum. Bak kiracım diyor ki falan söyleyeyim ben kiram dört milyar yapmıyor falan söyleyeyim ben otur otur yapmıyorum.
oturayım diyor.
Ben de bir zamana kiracıydım ben. Ben o zorluğu çektim. Ben kiracıyı ezdirmem. Abi korona dolayısıyla ben kiracıda falan söyleyeyim ben sekize kira almadım. Bak Murat Paşa'da ben daire var satıyorum.
Vallahi son dönemlerde görüyoruz, rastlıyoruz. Kiracısının evine ev sahiplerinin baltayla, bıçakla saldırdıklarına şahit oluyoruz yani.
Bak e, doğru bak gel gidelim ben bak size alın kira evime götür kiracıya bak. Kiracı diyor yüz bin kere sana her gün ben dua ediyor. Bak yüzde ne arttı biliyor musun? Senede altmış lira artmışım. altmış lira. Senin günahın benim boynumda altmış lira. E ben de bir zaman kiracıydım ben de. Peki ben nasıl onun kanı, onun kanı alayım emeyim ben yiyeyim? Ona da yazık değil mi? Kiracıya da yazık değil mi?
Vallahi bu dönemde böyle ev sahipleri kalmadı yani.
Vallahi ben, ben yapmışım. Bana gel gidi kiracı. Bak bin dört yüze oturuyordu, ben bin altı yüze yapmışım. Çok mu?
Yok canım, çok değil, iki yüz lira zam yapmışsınız.
iki yüz lira zam yapmışım.
Yani o da yapmasan daha iyiymiş yani.
Ya zaten bayan ve tek başına bayan devası ya, ki, ya bak bayan falan kuaförü çalışıyor. Aldık maaş de ki. Aldık, aldık maaş de ki.
Abi
Vallahi de billahi ben iki yüz lira zam yapmışım. Yapmışım. Sana yapmışım Allah benim belamı versin.
bu artan ki artan kiraları nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Ben de bir zaman kiracıydım. Ben de bir zaman kiracıydım ben.
Normaldir.
Ben nasıl kiracıydım?
Normal yani şimdi bayağı normaldir abi. Her şey artıyor. Ben ev, benim kiram yok.
Yani şimdi
Yani ne kiracıyım ne evde kira, kiram var. Ama normaldir yani bir daire iki trilyon olmuşsa beş milyar kira da gayet normaldir. Önce daireler inecek sonra kiralar düşecek.
e bunu işte fırsatçıları konuşuyoruz. Bu piyasa bu bu piyasa bu kadar bu kadar değişmeli miydi sizce?
Abi hangi fırsatçıdan bahsediyoruz ki? Tamam da hangi fırsatçıdan? Demir, demir mi fırsat, vergi mi fırsat, bandroller mi fırsat? Hangi fırsatçıdan bahsediyoruz? Türkiye hepsi fırsatçı, yapacak bir şey yok. A'dan Z'sine kadar. Yani sen iki trilyon para bağlayacaksın bir daireye. Kap bin lira kira mı vereceksin? Yani bir kendimizi böyle bir de empati kurmamız lazım. Bak diyorum benim kirada dairem yok.
Hayır.
Kiracı da değilim. Ama daireler önce inecek, ekonomi düzelecek, ondan sonra kira açacak.
Şimdi şimdi ye, yerli halkımız şu anda kiralarını ödeyecek durumda değil aldıkları maaş oranına göre.
Doğrudur. Benim yeğenim şu an dışarıda.
Yüzde otuz kiraya, yani maaş artışı var. Yüzde üç yüz dört yüz kirası artmış adamın.
Doğrudur, zordur. Hep, hepimiz için zordur.
Yani şimdi şimdi ben birçok haberde söylüyorum. Ferdi Tayfur'un "Hadi gel köyümüze geri dönelim" şarkısı gibi.
Öyle, öyle, öyle yapacağız.
Yani kendi bölgelerimizi Ruslara, Ukraynalılara, İranlılara, Tatarlara bırakıp Katarlara ne yapacağız işte yani.
Tamam. Tamam gönderelim. Gönderelim ki hep beraber olalım. Tam gönderelim işte, biz gönderelim.
Abi bizim orada mal satmak diye bir şey yok.
Gönderelim.
Araplar gelmiş almaya çalışıyorlarmış. Biz vermiyoruz. Ben Rizeliyim abi. Veren versin.
İnsan bak abi kim alıyor abi?
Niye size de Gürcüler alıyor? Gürcüler.
Gürcü Laz diye geçiyor. Ben Karadenizliyim.
Tamam Gürcistan bak Laz, Laz farklı.
Biz Laz değiliz. Bizim öyle bir dalım dil, bizim öyle bir dilimiz yok.
Bugün Irak'ta da Irak'ta Kürt, tamam Irak'ta Kürt var, İran'da var, Suriye'de var.
Laz diye. Ha. Cumhur diyorlar ya biz Kürtçü.
Ama bu cumhuriyetin ait, ait değilse buranın yabancısıdır.
Ha. Değil mi yabancısı?
Bu Gürcü olabilir, herkes olabilir fark etmez.
Sen Kürt Cumhuriyeti istiyorsan Irak'ta var Kürt Cumhuriyeti. Git orada Kürt Cumhuriyeti'ni yaşa.
Bak ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım.
Öyle bir he, var değil mi?
Ya işi ideolojik duruma düş çevirmeyelim yani de.
Gürcistan'daki adam gelip Gürcistan'daki adam da gelip orada daire alabiliyor.
Herkes her yerden alır.
Ha.
Ben de Almanya'ya gitsem Almanya.
O zaman niye ha, niye satmıyorum diyorsun? E satmayın Gürcülere o zaman.
Satma. Pahalı satma.
Bak orada orada Gürcüler bak orada Gürcüler alıyor.
Pahalı satarsan namussuzsun.
Burada Ukraynalılar alıyor.
Parasıyla alıyor abi.
Orada e tamam o zaman niye satmıyorum diyorsunuz?
Parasıyla alıyor abi. Heh.
Mesela burada işte anlaşamadığım nokta bu.
Benim benim eşim yabancı, Fransa'dan ben gidip mal alabiliyorum paramla.
Tamam.
Sen de alabiliyorsun.
E, Ukraynalılar da gelip burada parasını alıyor.
Bu da gelip ama sen namussuzluk nerede biliyor musun?
Satmayalım.
Sen ülkendeki adam beş kuruşluk evi estağfurullah.
Sen önce bir ağzını bir toparla da sonra namusla namussuzlukla konuşurlar, terbiyesiz.
Baba öyle konuşma.
Allah Allah.
Hayır, hayır, olaya olaya başka türlü.
Baba sen benim büyüğümsün öyle demek.
İki, oldu iki kere namussuz, sen önce bir ağzını toparla.
Ben abi yok yok.
Hayır, olaya olaya başka türlü.
Konuşmayı bileceksin.
Abi ben baba böyle konuşma baba sen benim ab- abim.
Dünyada herkes her yerde parayla her şeyi alabilir kardeşim. Bu böyledir.
Alabilir abi.
Ha. Bu budur.
Neyse, olaya olaya o, olaya biz kiracıların mağduriyetini ifade ediyoruz.
Abi abi benim benim kirada ben şunu diyorum. Ben herkese sesleniyorum. Benim kirada evim yok. Ama bir insan iki trilyon parada bir daire yatırdı mı beş milyar kirada alması gayet normaldir.
Şimdi onu kabul ediyoruz.
Ha, ha.
Onda bir sıkıntı yok.
Aha.
Sıkıntı şu.
Bugün yüzde elli iki vergiye zam geldiyse
Ağır kira maaş ma, maaş artışlarına paralel. Bugün bir emekli yeni beş bin beş yüz lira oldu. Daha maaşı cebine koymadı.
tamam. Tamam.
Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu.
Azdır evet. Çoğalsınlar, onlar da çoğalsınlar.
sekiz bin beş yüz lira, sekiz bin beş yüz lira az bir para değil.
Tamam çoğalsınlar.
Enflasyon yüksek olmasa, her gün fiyatlar oynamasa, geçen seneye kadar öğretmen on bin lira dokuz bin lira maaş alıyordu. sekiz bin beş yüz dokuz bin lira para az para değil. Ama üç harfliler bu kadar piyasayı oynatan olmasa, bu kadar yüksek enflasyon olmasa,
Abi kim oynatıyor? Kim oynatıyor piyasayı?
vallahi biz oynatmadığımıza göre işte, işte ben diyor, hayır ben şunu diyorum.
Yüzde, yüzde elli iki, yüzde elli iki vergiye ben zam yapmamışım. Sen de yapmamışsın.
Keşke alım gücü de bu kadar yükselse, sıkıntı olmasa, sorun orada.
Şimdi e, bir radarın cezası dört bin liraya kadar çıkmış diye duydum bugün. dört bin T L bir radar cezası. Yani bunlara müdahale edilmesi lazım.
Devlet üzerine düşeni yapmalı diyorsunuz.
Bir, bir, bir tabii bir torba çimento yüz lira olduysa, bir dairenin maliyeti bir yedi yüz bir sekiz yüz olduysa bunlar tepeden inmesi lazım. Benim senin yapacağı bir şey yok. Benim bir dairem kiradadır. Ben bedava vermişim, önemli değil. O kimseyi kurtarmaz.
Vallahi devlet olarak, devlet olarak da millet olarak da feragat, bir fedakarlık yapmamız gerekiyor.
Kimseyi kurtarmaz o. Te, tepe, tepedekiler düşünecek bunu önce.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Hadi sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Açız abi ya, döner ekmek olmuş elli lira ya.
Şimdi
Taş mı yiyecek bu insanlar abi? Döner ekmek olmuş elli lira abi.
Şimdi şimdi kira artışlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Abi pansiyonda kalıyorum.
Ev tutamadığınız için mi?
Ev tutamadık abi, imkansız. Üç arkadaşız, pansiyonda kalıyoruz.
Daha mı ekonomik oluyor?
Aylık üç bin lira pansiyona para veriyoruz.
En az e,
Kiralar üzerine bir şey söyleyebilir miyim özür dileyerek? Yok, aklıma gelen bir şey söyleyeyim bak.
Ya boş ev dört bin lira abi ya.
Bir kız yeğenim, bir kız yeğenim babasının evine çoluk çocuğuyla beraber taşındı. Üç gün önce de bir erkek yeğenim babasının evine çoluk çocuğuyla beraber taşındı. Çünkü beş bin lira kira ödeme şansları yok.
İmkansız.
Allah hepimize yardım etsin.
Amin.
amin. Amin.
Allah'a sığınmaktan başka bir şeyimiz kalmamış bizim.
Bitiyiz abi, açız aç.
Allah kolaylık versin.
Yani faturaları faturaları ödeyemediğimiz için mi diyorsunuz?
Abi faturaları da geçtim. Ya şimdi yemek yemeye yerimiz yok. Dışarıdan yiyoruz. Sabah elli, akşam elli, yüz lira yemeğe veriyoruz. yüz lira pansiyona veriyoruz, iki yüz lira. Hani sekiz bin liraya çalışıp da bu şekilde geçmek imkansız. Ayrıyetten sigara kullanıyorum. Sigara olmuş, o parlament içiyorum ben otuz sekiz lira. Hani çıkamıyoruz işin içine yani. Ben tek başıma ben geçinemiyorsam iki çocuklu bir aile imkansız geçinemez.
Telefonu çıkarır mısın?
Ne telefon?
Amcaya gel.
Abi siz nasıl değerlendiriyorsunuz ekonomik olarak kira artışlarını?
Amcaya gel. Kira artışlar normal ya. Bana mesela yüzde iki yüz yaptı. Normal, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Bu kadar normal diyorsunuz bu fiyatlara göre.
Normal abi. Normal abi.
Dayı, dayı az önce bir şey yedik ya, tavuk kanat yedik. Geçen sene otuz beş lira yediğimizi şu an yüz on beş liraya yedik yani. Artık sen hesap et.
Sizden pansiyonda kalıyorsunuz.
Pansiyonda kalıyoruz. Günlük üç yüz elli lira pansiyona veriyoruz. Tavuk kanada yüz yirmi lira para mı olur ya? Geçen sene otuz beş lira yediğimiz tavuk kanadı yüz otuz lira para olmuş yani. Vicdan var, merhamet var yani. O kadar da olmaz yani. Ya.
Evet.
Günlük al, aylık aldığımız paraya bak yani, geçinemiyoruz abi. Vallahi geçinemiyoruz.
Tek başına bile zor diyorsun.
Yok, iki çocuk var bir de. İki çocuk var bir de.
Allah bağışlasın.
Bir de memleketi terk etmişiz, gelmişiz, çalışıyoruz buralara. Sıkıntılı abi. Hı?
Canım abim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yayınınızdan dolayı teşekkür ederim. Böyle bir yayını yaptığınız için çok çok teşekkür ederim.
Biz biz teşekkür ederiz. Yayınımıza renk katıyorsunuz.
Sağ olun.
Ev kiralarını konuşuyoruz. Artan yüksek ev kiralarını konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Gençlerimiz, yaşlımız, ekonomik koşulları konuşuyoruz daha doğrusu. Alım gücümüz düştü.
Şimdi sayın dostum, ekonomiyi düzeltmek için ilkin bir bir devlette üretme lazım. Üretme olmaz, her şeyi dışarıdan alırsa ekonomi düzelmez. Bir kilo şeker beş liraydı, otuz lira olmuş. Çünkü dışarıdan alınıyor, dolarla alınıyor.
Evet.
Tamam.
Kira artışlarını nasıl buluyorsunuz?
Efendim, kira artışlarını zaten emekli bir adam kira artışını ödeyemez, mümkün değil.
Kira artışlarını.
Bugün beş bin beş yüz sekiz bin lira da alsa beş bin beş yüz lira ayda kira veriyor. üç bin lirayla mümkün değil geçinemez abi. Bu, bu kira olayları bu, tabii çok olumsuz.
Yani.
Çok tamamen.
Evet, çok teşekkür ederim abi.
He. Ben teşekkür ederim. Böyle bir yayın yayınladığınız için saygılar.
Teşekkür ederim. Say.
Yalnız arkadaşlar
Şimdi, şimdi sevgili izleyiciler, şimdi se kıymetli arkadaşlar, Şimdi burada sokakta aynı anadan aynı babadan olan insanlarımız bile farklı görüşte olabiliyor. E sokakta haber yapıyorsun. E sokakta bir sürü insan farklı görüşte, farklı siyasi duruşta. Yani bir konuşurken birbirimize e, nezaketi ihmal etmeyelim diye her haberde bunu açıklıyoruz. Ama maalesef konu, konsept değişiyor, olay kişiselleşiyor veya kişiselleştiriliyor. Gerek yok bunlara. Ya bu tür şeylere birbirimize karşı nezaketi ihmal etmeyelim.
Diyor işi.
Abi siz neler söylersiniz kira artışları ile ilgili? Aşırı kira artışları biliyorsun.
Yani sadece kira artışı mı işte ek, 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 ekonomi.
Hayat her, biz kirayı konuşuyoruz. Her gün ekonomiyi konuşuyoruz zaten.
Ya gelirimiz düştü. Ee, gelirimiz yükseldi ama hayat pahalılığı onun üç katı kadar yükseldi.
Yani sadece kira değil, hayatımızın her alanında artışlar sürüyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki yani kirada oturanlara Allah kolaylık versin. İşleri çok zor.
Nasıl çıkacağız işin içinden?
Ya yani şimdi e, iyi yönetilmiyoruz.
Evet.
O çok belli. Diğerlerini deneyeceğiz. Bir cumhuriyetle, demokrasiyle yönetilen bir ülkede en büyük güç halk. Değiştiririz, öbürsünler yönetemezse onları da değiştiririz. Konu bu kadar basit. Yani futbol takımı tutar gibi parti tutmayacağız. Ee, hayat pahalılığı gerçekten e, çok fazla. Yani e, milletin durumu çok kötü. Ben ben geçen seneki yıllarda gerçekten bana bir şey olmaz diyordum. Ama şimdi olduğunu fark ettim.
Yeni hissettim diyorsun yani.
Evet, evet. Yani benim evime iki tane maaş giriyor. Kiram yok. Köy kökenli birisiyim. Yiyeceklerimi buna rağmen e, fiti fitine geçiniyorum.
Buna rağmen
Kirada oturan bir tane maaş alan sekiz on bin lira aylık geliri olan ne yapacak Allah aşkına? Yani iyi, iyi yönetilmiyoruz.
durum.
Ee, yani ben e, yönetimin değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Bey amcam hoş geldin. Kira artışlarını konuşuyoruz, ekonomiyi konuşuyoruz. Birkaç cümle.
Ben bir şey konuşamam canım. Ben konuşacak halim kalmamış zaten. Konuşamıyorum ben.
Evet.
Konuşan bak işte görüyorsun, daha ona göre daha ne konuşam ben? He? Ne konuşam? Boş ver.
Evet. Birkaç cümle bir şey söyler misiniz?
Ne söyleyeyim abi?
Kira artışlarıyla ilgili ekonomi konuşuyoruz.
Ekonomi çok güzel abi. Ekonomi, adam kendine on üç liralık otuz üç lira otuz altı lira zam yaptılar milletvekilleri.
Emekli beş bin, üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüze çıktı. Ondan sonra yedi bin beş yüz dedi muhalefet. sekiz bin olsun en az asgari ücret olsun dedi. Milletvekili kimse yoktu. Koşarak emekliye red oyu vermek için koşuyorlar göçe göçe. Yıkı, yıkıldı bir iki tanesi de yani. Yani yaşam buysa daha diyecek bir şey yok yani. Hani ortam heves ve ortada yani. Bugün beş bin beş yüz lirayla bir adam bir aileyi geçinebiliyorsa daha diyecek bir şey yok.
Yapacak bir şey yok diyorsun yani.
Yani yapacak bir şey yok. Hepsi ortada yani, gerek yok. Onu bunu karalamamız anlamı yok. Orta hesap ortada. yüz lira on lira oldu. Ondan sonra bastırıyor diyor marketleri önleyeceğim. Nereden önleyeceğim marketleri? Mazotu düşürmediğin sürece, üretimi yapmadığın sürece bu düzelmez yani. Enflasyon düzelir de hesaplama yani. beş bin beş yüz lira adam ne yapacak? Ev kirasını ödeyemez. Bırak sen yiyeceği için. Ek kuru ekmek alsa zaten beş yüz bin lira yapar ayda. Kuru ekmek, sırf kuru ekmek yese yani. Gerisini düşün yani. Ne diyeyim, hangi birini sayacağım?
Yani enflasyon düşmesi için mazot fiyatlarının, girdi maliyetlerinin düşmesi lazım.
Ya girdim alet, üretim yapacaksın. Üretmezsen bu fabrikalar hep satarsan. elli tane bir tane fabrika kalmadı, hep satıldı, bitti. Tertemiz çıktı. Başka nasıl düzelecek?
Evet.
Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Maliye Bakanımız diyor ki gözleri sabah uyandı mı kıpır kıpır. Gözler sabah kalkıyor, adam ekmek parasını diyor. Sabah yarın ekmeği nasıl getireyim diye çocuğuna onu hesaplıyor adam.
Tamam. Tamam da Nebati'nin gözlerine baktığında herhangi bir feyiz almıyor musun?
<laughs> Alıyoruz işte, ekonomi güzel. Bakıyoruz tamam. Hayat güzel onlara. Çift maaş, beş maaş. Nasıl düzelecek ekonomi? Düzelir mi? Düzelmez. Yolsuzluğu bir kere önleyecek, durduracak. Çal, çaldıysa getir bu parayı getir diyecek ki ekonomi düzelsin. Ya da ise düzelmez abi. Hepsi ortada. Herkes burada işte al. Gençler boş.
Evet.
Üniversiteyi kazanmış atama bekliyor. Hangi birini sayacaksın? Saymakla bitmez ya.
Evet.
Hesap ortada yani. <laughs> Yapacağım bir şey var.
Evet. Evet. Gençler siz neler söylersiniz? Ev kiraları yüksek, ekonomi, sıkıntı.
Ev kir. Ee, şu an Antalya'da ortalama ev kirası zaten beş bin T L. Hani orantısız bir yükseklik olduğunu görüyorum. Asgari ücret sekiz buçuk değil mi? Hani her şeyin pahalılığı konusunda bence orantısız bir şey var. Zaten şu an benim gözümde oy vermeye değecek herhangi birisi de yok açıkçası.
Yani muhalefette de iktidarda da diyorsun.
Yok, açıkçası yok. Hani herhangi birisinin dürüst bir şekilde konuştuğuna inanmıyorum ben. Ya da herhangi birisinin söyledikleri şeylerin yarısından çoğunu yapabileceğine inanmıyorum. Çoğu sadece iktidar olduktan sonra konuşuyorlar. Aynen, konuşmak için konuşuyorlar.
Ya ben böyle düşünüyorum.
Ya şu anda ülkemizde, daha doğrusu Antalya üzerinden konuşayım. Antalya'da bina sahiplerinin artık yüzde altmış yetmişi Rus, Ukrayna ya da dışarıdan gelmiş insanlar. Hani eskiden kendi ülkemizde biz izliyorduk ya, artık biz Türkiye'de biz değiliz. Bizden daha çok Rus var, bizden daha çok Suriyeli var, bizden daha çok Afgan var.
Ben zaman zaman söylüyorum, müthiş bir emlakçı piyasası da var. Yani Rusların elinde, şu an Antalya'dan konuşmak lazımsa gayri resmi çalışan çok sayıda e, Rus emlakçı olduğunu biliyoruz.
Abi bak şöyle bir şey söyleyeyim, ben tüpçüyüm. Ben kendim tüpçüyüm, tüp işinde çalışıyorum. Hani günde yüz eve girip çıkıyorsam bundan, hani bu bölgeden konuşayım, yüzde altmışı zaten yabancı insanlar. Türk yok.
Bir de şöyle bir şey var. Gelen e, Rusların, ben turizm işinde çalıştım yakın zaman önce havaalanında. on bin tane Rus geliyorsa bunların sadece üç bini falan geri dönüyor. Geri kalan Antalya'da kalıyor.
Adam geliyor abi, hani adam ekmek alırmış gibi pazardan Türkiye'den top, toprak alıyor yani. Ya bunun önüne geçmedikleri sürece de abi ne kira fiyatları durur ne başka bir şey. Hani biz şu anda kendi ülkemizde hiçbir şeyi kendi paramıza göre almıyoruz artık. Her şeyin hesabını dışarıdan gelen paraya göre yapıyoruz. Dolar üzerinden, euro üzerinden, onun üzerinden bir şeyin pazarlığı dönüyor. E, kira da öyle. Artık yakındır, ben yakın gelecekte de görüyorum yani şeyi. Artık kiraları her yerde önce T L üzerinden diye artık dolar üzerinden ödemeye başlarız.
E peki bu yerli vatandaş, yani buranın yerlisi, bizim ülke vatandaşımız nereye gidecek? Yani önümüzdeki senelerde bu fiyat skalası yükselmeye devam ettikçe adam kendi geliriyle bir kirada oturacak ev bulamayacak. Zaten şu anda da zor buluyor zaten.
Zor buluyor. Ya abi sokak...
Nereye gidecek geri? Memleketine mi gidecek, köyüne mi gidecek?
Abi köyüne gitse bile artık hani köy köylerde dolup taşıyacak. O zaman ne yapacağız? Ya sonumuz sokak ya da bulduğumuz bir yere gireceğiz yani. Yani köyler de doluyor artık. Şehire gelen adam artık fiyat farkından dolayı tekrar köyüne göç ediyor. Tekrar köyüne göç ediyor.
Eskiden şehre göç olurdu, şimdi köye göç oluyor.
Şimdi köyde, köye göç daha fazla yani.
Aynen.
Hani milletin köyde de yaşayacak bir alanı kalmadı. Yani yıllar önce bıraktı geldiği evler artık ev değil.
Kalmadı abi. Geldi ya sattı ya bir şey yaptı ya yıkıldı ya bir şey oldu. Hani milletin artık kendi ülkemize gidecek yerimiz çok kısıtlandı. Yani öyle bir şey var yani. Ya bu kira fiyatları dedi.
Pancar ekiyorlardı. Şeker fabrikaları kapandı. Pancarda şimdi ekemiyor köylüler.
Abi pancarda hiçbir şey ekemiyoruz.
Evet.
Türkiye'de halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok.
Hiçbir şey kalmadı ki yani. Gel dayı bak, dayıma bak.
Efendim bugün de hem gençlerimizle hem ağabeylerimizle yine Antalya'nın kapalı sokak diyebildiğimiz İstanbul'un İstiklal Caddesi nasılsa Antalya'nın İstiklal Caddesi de kapalı yol. Her mezhepten, her katmandan, her görüşten, her duruştan, her memleketten insanların hareket halinde olduğu bir alan.
Bugün de yüksek fahiş fiyatta artan ev kiralarını konuştuk. Ekonomiyi konuştuk. Bu yüzden bakın kameraman arkadaşımız gösterirse yani yani burada hala sokaktaki, caddedeki görüş farklılıklarımızdan dolayı görüş farklılıklarımızdan dolayı hala çok farklı duruş sergiliyoruz. Bunlara gerek yok, her zaman söylüyorum. Kişiselleştirmeye gerek yok. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun.